Arkadaşlar merhaba. Bugün akvaryumum için almış olduğum dijital zaman ayarlı programlanabilir prizi size anlatacağım. Sipariş geldi. Siparişle ilgili olarak bakacağız ve inceleyeceğiz. Siparişimi açıyorum öncelikli olarak. Siparişimi açtığım zaman kutudan sadece priz ve kullanım kılavuzu çıktı. İçinden çıkmış olan kullanım kılavuzunu göstermek istiyorum. Kullanım kılavuzu ise tuş kombinasyonlarının ve nasıl çalıştığına ait bilgileri içeriyor. Ama dili İngilizce. Bu yüzden size bu cihazı anlatma ihtiyacı duydum. Priz bana geldiğinde üzerine zamanı ayarlanmış ve programlanmış olarak geldi. Bu da şeyden kaynaklanıyor. İçinde bilgisayar anakartlarında bulunan BIOS pili gibi bir pil var. Ve bu pil sürekli olarak aktif olarak zamanın aktif olarak çalışmasını sağlıyor. Özelliklerine bakacak olursak 16 ampere kadar desteklediğini söylüyor. 220 volt 16 amper, 230 volt 16 amperi destekliyor. Bunu ben daha önce kullanmıştım. Kullandığım için size özellikle belirtmek istiyorum. Bu voltaj ve amperin dışında kullanırsanız içinde 5 voltluk bir röle var. Ve bu röle zamanla bacakları eriyerek cihazınızın çalışmamasına sebep oluyor. Cihazı anlatacak olursak saat elime geldiği zaman üzerinde ayarlıydı. Çünkü herhalde orada denemişler, öyle göndermişler. Ben şu anda işlemi baştan yapacağım ve tekrar size göstermek istiyorum. Reset tuşuna herhangi bir şeyle basılı tuttuğunuz zaman şu anda saatimiz sıfırlandı. 00 ve pazartesi olarak gösteriyor. Burada saat ayarlamak için clock tuşuna basılı tutuyorsunuz. Şu anda saatim 18. 18'e geldim. Günlerdense buradan menü tuşundan da ayarlayabilirsiniz. Ben size göstermek için 18.01 yapıyorum. Günlerden ise pazar. Clock tuşuna basıyorum ve haftanın son günü pazar olarak ayarlıyorum. Bunu şimdi size anlatacağım. Bunu görsellik olarak göstereyim. Şu anda prizime taktım. Şimdi size bir uygulama yaparak bunun nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Timer tuşuna basıyorum. Şu anda saat 18.05'e açma, 18.06'ya ise kapatma yapıyorum. Bunun için sadece hover tuşuna basıyorum.
18'e geliyorum ve 06'ya 05'e ayarlıyorum. 06'ya ayarlayayım. 07 ise kapatsın. Tekrar time tuşuna basıyorum. Bu off görüyorsunuz. 07'ye de kapama yapıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey haftanın günleri. Bu şu anda pazartesi aktif olarak aldı. Ben ise pazar günü ayarlamak istiyorum. Ya da bunu tüm günler yapabilirsiniz. Burada week tuşuna basarak haftanın son günü pazara geliyorum. Tekrar timer'a geri geldiğim zaman sanırım öyle bir hata yaptım. Geliyorum ve burayı da haftanın son gününe alıyorum. Ve prizimi takıyorum. Tekrar clock tuşuna basarak gerçekleşmesini bekliyorum. Bunu da göstermek için size prize takıyorum ve tabletimde uygulamalı olarak çalışıp çalışmadığını göstermek istiyorum. Şu an cihaz pasif ve şarj işlemi yapmıyor. Cihaz aktif olduğu zaman buradaki görmüş olduğunuz röle hem ses olarak hem de ışık olarak bunu göreceksiniz. Şu anda cihazım çalıştı ve tabletimde şarj oluyor. Bir dakika sonra ise kapanacak. Yani 18.07'de kapama işlemi gerçekleşecek. Evet. Görmüş olduğunuz gibi cihaz içindeki röle sesi geldi, kapattı ve tabletimde şarj olmuyor. Bunu özellikle şey olarak belirtmek istiyorum. Cihazın içindeki 5 voltluk bir röle var. Bu röle eğer yanarsa bu atma işlemleri gerçekleştirmez ve cihazınız bozulabilir. Bunu basit bir yöntemle içini açarak lehimleri eğer bozulmamışsa, çok aşırı dejenere olmamışsa içindeki bacakları lehimleyerek tekrardan çalıştırabilirsiniz. Bu benim başıma geldi. Bundan dolayı size bilgi olarak vermek istiyorum. Bunun dışında cihazımı diğer tuş kombinasyonlarını anlatarak gerçekleştireyim. Şimdi burada haftanın günlerini ve zamanı ayarlamayı gösterdik. Bu reset ve recele tuşu herhangi bir kombinasyondayken sıfırlamaya yarıyor. Mesela misal gösterelim. Timer'a geldik. Reset yapıyorum. Sıfırladı. İşte kapama tuşuna geliyorum. Tekrar sıfırladı. Bu şekilde tekrar timer'a geldiğim zaman zamanı sıfırlanmış olarak gösteriyor. O clock tuşuna bastığım zaman ana ekrana geri dönüyor.
Clock tuşundaki diğer bir şeye geçecek olursak timer'ı gösterdim. Timer görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde 10 farklı şekilde açma ve kapama işlemi gerçekleştirmeniz için sizi cihazı programlanabilir ekrana götürüyor. Burada diğer bir ekransa tuşsa on off ve auto tuşu. Bu şu işe yarıyor. Auto tuşu siz herhangi bir ayar yaptığınız zaman bu ayarınızı gerçekleştirmenize yarıyor. Onsa görmüş olduğunuz gibi rölenin sürekli çalışmasını, off tuşu ise manuel olarak kapatmaya yarıyor. Random tuşu ise cihazın içindeki ayarlar sayesinde randomize bir zaman üretiyor. Bu zamanda prizinizin otomatik olarak kapatmak ve otomatik olarak açma işlemini gerçekleştiriyor. Bunu şunun için kullanabilirsiniz. Evinize hırsız girdiği zaman ışıkların rastgele bir şekilde açılıp kapanmasını sağlayabilirsiniz. Ya da buzdolabınız veya herhangi bir kullanmış olduğunuz donanımınızın rastgele bir şekilde çalışması için bunun için konulmuş olan bir tuştur. Başka videolarda ise görmüş olduğum ve kullanmış olduğum pratik araçlarla size anlatmaya devam edeceğim. Daha sonra ise programlama anlatmayı düşünüyorum. İyi günler diliyorum.